Ben Damla Yalçın. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara'da doğdum. Ankara Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümü okudum. Sonrasında Marmara Üniversitesi'nde resim bölümü okumaya başladım. Okurken yurt dışına çıkıp disiplinler arası çalışma fırsatı yakaladım. Bunu da Polonya'da gerçekleştirdim. Döndükten sonra çeşitli sergilerde yer almaya başlamıştım, yurt içinde ve yurt dışında. Sonra tekstil yüksek lisansı yapmaya karar verdim. Bunu yapmamın sebebi üretimlerimde genellikle dikiş ve nakış tekniklerini kullanıyorum. Genellikle de enstalasyonlar yapmaya çalışıyorum. İzleyicinin eserlere dahil olacağı işler üretmeyi tercih ediyorum. Geleneksel olanı çağdaş sanata aktarırken yeni medyadan da yararlandığım oluyor. Bu yarattığım sentezle işlerim mekan, bellek ve çocukluk üzerine devam ediyor. İzleyicinin de bu yolculukta bana eşlik etmesini amaçlıyorum. Nakıştan biyosanata geçiş sürecim bahsettiğim gibi tekstil yüksek lisansı yapmamla gerçekleşti. Çünkü yaptığım tüm çalışmalarda bu süre zarfına kadar farklı yüzeyler kullanmaya çalıştım. Bazen kumaş oldu, bazen el yapımı kağıtlar oldu, bazen fotoğraf oldu. Şu an ise bir materyal olarak biyomateryali tercih ettim. Kendimi yüzey araştırmacısı olarak tanımlayabilirim. İnsanın mekanla kurduğu ilişki ve organizmanın mekanla kurduğu ilişki arasında bağlantı kurarak işler üretmeye başladım.
Tekstil yüksek lisansı yaparken biyomateryalle tanışma fırsatı yakaladım. Şu an üzerinde durduğum ve çalıştığım materyal SCOBY. SCOBY bakteri ve mayalardan oluşan bir yapı. Kombucha çayının içerisinde yer alan bir organizma. Kombucha yaklaşık iki bin yıllık geçmişi olan bir çay. Ee, ilk olarak Çin'de ortaya çıkıyor. Sonrasında Rusya ve tüm dünyaya yayılarak üretimleri devam ediyor. Şu an Gate yirmi yedinin sanatçı konuğuyum. Ee, ve burada biyomateryalleri geliştirme üzerine çalışmalar yapmaya başladım. Geçtiğimiz günlerde Sabancı Üniversitesi'ne gidip çalıştığım materyali daha iyi nasıl geliştirebiliriz ya da daha farklı şekilde nasıl sunabiliriz diye araştırmalar yaptık. Laboratuvar ortamına girip bu malzemeyi incelemek deneysel anlamda bana bir sürü şey kattı. Ee, ilk aşamada bakteriler içerisine floresan geni aktarmaya çalıştık fakat başarısız oldu. Sonrasında acaba bu malzemenin direnci var mı diye ölçmeye çalıştık. Evet, bir direnç gösterdi. Bu yaptığım projede ise sürdürülebilir olmasının yanı sıra yaşayan bir yüzey üretme fikrinden ortaya çıktı. Bu da Guattari'nin Cosmosis eserinde okumuş olduğum kaygan mekan kavramından ortaya çıktı. Kaygan mekan, hareket eden, oluş halinde olan ve dönüştürülebilen bir mekanın kavramına karşılık geliyor. E, kaygan mekanı biz ölçümlerle anlayamayız. Çünkü e, tam anlamıyla anlaşılabilecek bir mekan değil. Başı, ucu, sonu belli değil ve dolayısıyla deneyimleyerek anlaşılabiliyor. Aynı zamanda e, Heidegger'in de fermiotik fenomenolojik yaklaşımı da ilgilendiğim bir kavram. O da insanın yaşamının yerle olan ontolojisini bütüncül bir bakış açısıyla ortaya çıkartmaya çalışıyor. Mekanı boş bir kap olarak algılayamayız. Eğer biz mekandan bahsediyorsak orada yaşamın ve hareketin olması gerekiyor diyor. Ve ben de bu kavramdan yola çıkarak SCOBY'yi üretme sürecine başladım. SCOBY bulunduğu kabın şeklini alarak üremekte. Ee, ilk olarak kendi yaşadığım alanların krokilerini plexiglass kaplar yaptırarak e, SCOBY'leri büyütme aşamasına geçtim. Biz nasıl mekanla ilişki kurup yayılıyorsak SCOBY de aynı şekilde bu eylemi tekrarlıyor ve mekana yayılarak üremeye başlıyor.
Yaklaşık iki üç hafta içerisinde istediğim kalınlığa ulaştıktan sonra yüzeyden alıp kurutma aşamasına geçiyorum. Kuruduktan sonra da dikişle müdahaleler yapıyorum. Sergileme aşamasında ise genellikle ışık kullanıyorum. Çünkü geçirgen bir yapıya sahip olduğu için ışık çok doğru bir kaynak. Son zamanlarda ilgilendiğim biyomateryallerin gelecek kullanımları yavaş da olsa sanat, biyoloji, kimya, zanaat gibi e, disiplinler arası çalışmalarla ve biyoteknolojinin gelişmesiyle deneysel çalışmalar hem farkındalık yaratacak hem de alana güncel bir etki sağlayacak. Bu sayede yenilikçi bir sürü yaklaşımlar da ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu işbirliklerinin gelecekteki biyomateryaller alanında sürdürülebilir çözümlerin temelini oluşturacağını da düşünüyorum. Gelecek nesiller için daha insan odaklı, sürdürülebilir bir yaşam sağlanabilmesi, daha akıllı tasarımlar yapabilme yetimize, kaynakları daha verimli kullanabilme kabiliyetimize ve sürdürülebilir üretim süreçleri oluşturma yetimize güçlü bir tüketici bilinci kazanmamıza dayanmakta. Tüm bunları gerçekleştirmek için en kritik faktör bu yapılan yenilikçi çalışmaların ışığında en başta düşünce tarzımızı değiştirmek olduğunu düşünüyorum. Bir enstalasyon yapmayı planlıyorum. Yapacağım enstalasyon mekan içerisinde mekan kurgulamak ve onun çerçevesinde kumaşlarla Scoby'yi bir araya getirerek e, duvar hissiyatı vermek olacak. Ve aynı zamanda farklı zamanlarda farklı çaylarla demlediğim Scoby'lerin Pantone serileri yer alacak. E, bu sayede hem kendime farklı reçeteler oluşturmuş oldum hem de süreci aktarmak için doğru bir kaynak olduğunu düşünüyorum.
Son olarak enstalasyonun parçası da yer alan masanın üzerinde deneysel bir alan oluşturmaya amaçladım. Katılımcı skobilere dokunarak, keşfederek onları ışık sayesinde e, inceleyebilecek, belki koklayabilecek. Hem izleyiciler işlerle ilişki kuracaklar hem de mekana dahil olup interaktif bir çalışmanın e, izini sürecekler.